Kim geldi? Aa, Tahsin, hoş geldin oğlum.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Fikret nerede anne?
Canı sıkılmış, hava almaya çıkmış.
Anne. Bir dakika gelir misin? Bir dakika.
Ne var?
Gir konuşalım seninle.
Konuşmuyorum bir kere, ben küsüm sana.
Ne oldu? Ne yaptım ben sana?
Utanmadın değil mi kendini ona öptürdün?
Anne. Bak. Fikret benim karım. Ben karımı seviyorum. Onunla mutlu olmak istiyorum. Sen buna izin vermiyorsun.
O mu ezberletti bu lafları sana?
Lütfen. İzin ver, mutlu olalım.
Ne yapayım? Tezkere mi yazayım Allah Allah?
Anne bencillik etme. Lütfen saygı göster. Biraz huzur ver ne olur.
Oğlum, o kadın bu evin içinde oldukça huzur arama sen. Gittiğinde nasıl rahatlamıştık? Dar yetişti geldi.
Fikret'ten bu kadar rahatsız oluyorsan evine git istersen. Kafanı dinle.
Hii! Yazıklar olsun. Sen o kaknemin koynuna gireceksin diye beni bu karda kışta buz gibi eve göndereceksin ha?
Ayıp ya, ne biçim konuşuyorsun?
Öyle olsun. Durmam artık bu evde. Sen anneni sokağa atarsın ama acıyıp anneni evine alacak biri bulunur oğlum. Nuniş'e sığınırım ben de. Cümle aleme de anlatırım Fikret Hanım'ın marifetlerini.
Ben sana ille git demiyorum. Madem bu kadar rahatsızsın diye söyledim.
Benim rahatsızlığım onun terbiyesizliğinden oğlum. Sabah dünyanın lafını etti bana. Hakaretin bini bir para. Bağırdı, çağırdı, vurdu kapıyı gitti. Gezenti. Dönmek için benim kovulmamı bekliyor dışarıda.
Anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Ne oldu?
Aman bırak. Fikret Hanım doldurmuş doldurmuş salmış üstüme. Ne yapacağım ben bu kadınla Nuniş?
İzin gününde rahat vermedim sana.
Aşk olsun.
Bütün gece nöbetteydin. Yatar uyurdun.
Aldım ben uykumu valla. Çok sevindim geldiğine. Böyle yürüyüşe çıktığın zaman hep uğra.
İzin günlerinde.
Konuşacak insana ihtiyacım var benim de. Ninemle de lafım uymuyor ki, sıkılıyorum.
Aynı dili konuşmak önemli tabii.
Saate bakma lütfen.
Kalkayım. Markete falan da uğrayacağım.
Daha fincanın kapalı duruyor.
İnanmam ama öyle kapatırım her seferinde. Adet yerini bulsun işte.
Dur bir iki yalan atayım sana. Sen büyük bir sıkıntıyı atmışsın üzerinden. Ama bir sürü laf var. Biri çok konuşuyor arkandan. Kendi kendine uğraşıp duruyor. Ama sana zarar veremeyecek, hiç merak etme. Aa, bak bak bu taraf nasıl aydınlık, ferah. Güneş doğmuş sanki bak.